Evet.
Merhabalar, Abdullah Kahraman, Türkiye Hava Sporları Federasyonu İl Temsilcisi, AKHAS, Aksaray Hava Sporları Derneği Kulübü kurucu üyesi. Aynı zamanda Türk Hava Kurumu Yamaç Paraşütü eğitmeni. Aksaray'da yamaç paraşütünün kısaca başlama hikayesini ve şu anki olduğumuz durumu kısaca özetleyeyim. 2008 yılında aslında bu şey başladı Aksaray'da. 2008 yılında Aksaray'da uçmaya başlayınca Aksaray'da bu sporu nasıl geliştiririz, Aksaray'ı nasıl uluslararası platformda yamaç paraşütüyle tanıtırız diye bir şeyle başladık, düşünceyle. 2013 yılına kadar çeşitli girişimlerde bulunduk. Ama 2013 yılında faal olarak Aksaray Ihlara Kültür Turizm Festivali kapsamında ona dahil edilerek ilk defa Yamaç Paraşütü Festivali düzenledik. Yaklaşık 70 sporcu katılmıştı o zaman. Aynı şekilde 2014 yılında da festivalle devam ettik. 2015 yılında bu işi uluslararası platforma taşıma kararı aldık. Belediyemiz, valiliğimizle birlikte. Aksaray Belediyesi ve Aksaray Valiliğimizin destekleriyle 2015 yılında Hasan Dağı XC Open Türkiye Kupası Yamaç Paraşütü Şampiyonası'nı düzenledik. 120 sporcu katıldı o zaman bu yarışmaya. Yaklaşık 70 ülkeden. Hemen akabinde de 2016 yılında Dünya Kupası ön elemesini düzenledik Aksaray'da, Hasan Dağı'nda. Onda da 120 sporcu katıldı. Yaklaşık 20 ülkeden, dünyadan. 2018 yılında Dünya Kupası'nı düzenledik Aksaray'da. 130 sporcuyla 30 milli takım sporcusu katıldı. 2019 yılında da Rusya Açık Şampiyonası ve iki yarışma düzenlendi 2019'da. Rusya Açık Şampiyonası ve Süper Final, Yamaç Paraşütü Süper Final test yarışması düzenlendi. Bunda da 35 ülkeden yaklaşık 130 sporcu katılım gerçekleşti. 6 milyon kişi Aksaray'ı seyretti bu yarışmada.
Evet.
Dolayısıyla Aksaray'da şu an bir marka halinde geldi Aksaray dünyada. Yamaç paraşütü dendiğinde bir Kapadokya'da balon turizmi neyse Aksaray'da da yamaç paraşütü o noktaya geldi. Bundan sonra her yıl düzenli olarak valiliğimiz ve belediyemizin destekleriyle, katkılarıyla bu tür yarışmaları devam ettireceğiz. Bu sene yine uluslararası bir yarışmamız var. Süper final yarışmamız.
Herhangi bir olumsuzluk olmazsa bu senede Ağustos ayında bu uluslararası yarışmayı düzenlemeyi planlıyoruz.
Evet.
Şu an dünyada Aksaray dendiğinde yamaç paraşütü akla geliyor. Bizi geçen yıl 6 milyon kişi canlı yayında seyretti bu yarışmalar esnasında. Dolayısıyla Aksaray'ımıza, ülkemize bir turizm anlamında da, gelişmişlik anlamında da bu tür şeylerin, organizasyonların gelmesiyle büyük katkı sağlandığını düşünüyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Peki bir sorum olacak. Yamaç paraşütü yapmak isteyen, hiçbir şey bilmeyen ama yapmak isteyen bir kişi geldi size, bana yamaç paraşütünü öğretebilir misiniz dedi.
Hı hı.
Öğretebilir misiniz? Bununla ilgili eğitimleriniz olacak mı? Var mı?
Tabii ki eğitimlerimiz var. Bize Aksaray, AKHAS Aksaray Hava Sporları Kulübü Derneği üzerinden ulaşılabilir. Sosyal medyada, Facebook'ta, işte Instagram'da web sitemiz kuruluyor şimdi çok yakında. Web sitemizden de ulaşılabilir. İnsanlar ulaşabilirler. Bizim amacımız da zaten bu şekilde bu sporu Aksaray'da geliştirmek. Ben ve bir eğitmen arkadaşımla birlikte bu eğitimi veriyoruz. Yaklaşık 2 hafta sürüyor eğitim süremiz. Her eğitim sürecinde 15'er kişi olmak kaydıyla öğrencileri alıyoruz. Bir hafta 35 saat çalışma yapıyoruz. İşte 25 saat teorik çalışma, yer çalışması falan.
Evet.
Hazır olduğunda da öğrencilerimizi, burada iki tane tepemiz var. Birisi bu Bağlı Köyü'ne yakın olan Kızıltepe dediğimiz Kızıltepe'den başlangıç eğitimini veriyoruz.
Evet.
Ondan sonra da kademeli olarak Karaören Mahmutlu Tepesi ve akabinde de Hasan Dağı'ndan öğrencilerimizi geliştirerek uçuruyoruz. Yani havalar ve hava şartlarının düzgün olduğu sürece 2 hafta içinde biz hiç sıfırdan hiç bu işi bilmeyen bir arkadaşımızı, kardeşimizi alıyoruz. Eğitimini veriyoruz. Eğitimini başarıyla bitiren herkes bu spora başlamış oluyor.
Peki bunda bir yaş sınırlaması var mı? Ya da yaş sınırlamasıyla beraber sağlık raporu, buna benzer nelerle başvurabilirler size?
Genel olarak yaş sınırlaması 16 yaşına kadar olan kişilerden, 16 yaşında olanlardan sadece muvafakatname istiyoruz ailesinin izni olması açısından.
Evet.
70 yaşındaki öğrenci de uçabilir, kişi de uçabilir. Yani sağlık sorunu olmayan herkes uçabilir. Bunda bir kısıtlamamız yok.
Anladım. Aksaray'da bu işi daha çok da geliştirmeyi düşündüğünüzü söylediniz. Bunun için de zaten şu anda AKHAS'ın binasında bulunuyoruz. Ee, Bu sektörde yani yamaç paraşütü turizm sektöründe belli bir noktaya gelebilir mi? Yani belli bir noktaya gelebilir mi derken işte gerçekten turizm sektöründe Aksaray'ın çok iyi tanıtımını yapabilir mi? Bununla ilgili nasıl fikriniz var?
Kesinlikle zaten bunu halihazırda başlattık, yapıyoruz. Uluslararası yarışmalar bu işin en olmazsa olmazı bence. Bunun yanında da bunları eğitimle desteklersek inanın yani yapılabilecek en iyi reklam olur turizm açısından da Aksaray için. Yani en basit örneği ben balonla veriyorum. İşte Kapadokya'da balon dediğimiz zaman direkt Nevşehir geliyor akla.
Evet.
Yani yamaç paraşütü de bu işin yeri Aksaray. Yani yamaç paraşütü için bir tane bir yer çizin deseniz Hasan Dağı çizersiniz ancak. Dümdüz bir ovaya, bir platoya 3260 metre bir dağ oturmuş. Etrafı tamamen ova. Yamaç paraşütü için bulunmaz bir nimet. Biz aynı zamanda Dünya Hava Federasyonu Aksaray Hasan Dağı'nı dünyada ilk üçe, Türkiye'de de birinci sırada seçti.
Çok iyi.
Yamaç paraşütü için. Dolayısıyla biz bu aktiviteleri devam ettirdiğimiz sürece inanın yani bir geçen yılki işte canlı yayındaki seyredilen rakamı söylüyorum. 6 milyon kişi seyretti.
Evet.
Aksaray Anadolu'nun ortasında bir şey. Yani Aksaray ancak işte buradan geçen falan insanlar bilir bu anlamda ama şu an Google'a girin, yamaç paraşütü dediğinizde Aksaray çıkar.
Evet.
Yani bundan daha iyi bir tanıtım, bundan daha iyi bir turizm açısından fayda sağlayacak popüler bir spor yok.
Evet.
İşte bu da Aksaray'da Hasan Dağı gibi bir nimetimiz var. Bütün yetkililerimizden, belediyemizden, valiliğimizden, kurum ve kuruluşlarımızdan bunu değerlendirmek istiyoruz. Yani bizim amacımız Aksaray'ı dünya platformunda çıkarıp orada tanıtmak. Bir nebze başardık ama tabii ki yeterli değil. Daha çok işler yapmamız lazım. Onun için de daha çok pilot yetiştirmemiz lazım. Düzenli olarak her yıl bir ya da iki tane uluslararası yarışma düzenlememiz lazım Aksaray'da. Bu işin daha çok Aksaray'ın tanıtma katkısı olması için.
Peki kurumlardan, belediyeden, valilikten destek aldığınızı söylediniz. Belediye, valilik de dahil olmak üzere diğer kurumlardan da aynı desteği alıyor musunuz? Destek veren oluyor mu size?
Kesinlikle oluyor. Biz her sene Sayın Valimizin başkanlığında, belediye başkanımızın başkanlığında bir işte top şey oluşuyor, kurul oluşuyor.
Evet.
O kurulda yapılacak işleri, yapılması gerekenleri bütün masaya yatırıyoruz. Burada Cengiz Aydoğdu vekilimiz, sayın vekilimiz bizim en büyük destekçimiz.
Evet.
İnanın 24 saat arayıp kendisini rahatsız ediyoruz. Diyoruz işte sayın vekilim şu lazım, bu lazım.
Evet.
O en başta olmak üzere Sayın Valimiz Ali Mantı, Evren Dinçer Başkanımız. Yani herkes bize bu iş için yapmamız gereken ne varsa hep destek oldular. Bundan sonra da olacaklarını taahhüt ettiler, söylediler. Biz de elimizden geldiği kadar bu sporu, Aksaray'ımızı dünya standartlarına çıkarmak için ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz.
Gerçi söylediniz hedeflerinizi ama son bir kez gene de benim sorayım. Unuttuğunuz bir şeyler varsa. Hedefiniz ne?
Hedefimiz süper final yapmak Aksaray'da. Süper final şeyden, futboldan örnek vereyim. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu gibi düşünün.
Evet.
O işin en son noktası. Süper finalde yaptıktan sonra biz son noktayı koyduğumuz gibi Aksaray'da artık hani şu da yapılmadı, bu da yapılmadı anlamında hiçbir şey kalmayacak ve bu her yıl artık sürekli hale gelmiş olacak.
Evet.
Ben aynı zamanda Dünya Kupası Yamaç Paraşütü üyesiyim. Dolayısıyla bizim bu tür uluslararası yarışmaları getirme gibi bir sorunumuz da yok. Yani ben direkt üye olduğum için gidiyorum, diyorum ki bu şeyi Aksaray'a istiyorum.
Evet.
Onu da her yıl bu zamana kadar başardık. Bundan sonra da hiç şüphem yok zaten. Yeter ki bize valiliğimiz, belediyemiz, sayın vekillerimiz destek versin. Amacımız Aksaray. Yoksa hani bizim farklı bir şeyimiz olmadı bugüne kadar.
Aynen. Aynen. Son söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben sizlerin aracılığıyla size çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür
Geldiniz, ziyaret ettiniz. Çok sağ olun. Sizlerin nezdinde de Sayın Valimize, Belediye Başkanımıza, Cengiz abi başta olmak üzere bütün emeği geçen vekillerimize, Cengiz Aydoğdu vekilimiz başta olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Aksaray'ımız bir tane, memleket bizim memleketimiz. Sahip çıkalım. Yani orada ne oldu, burada ne oldu, bizde de bir sürü şey oluyor. Bunun bilincine varalım. Tek istediğimiz o. Bunu yaptığımız sürece de eminim Aksaray'ımız herkes bizim gibi düşünse, elini taşın altına koymaya çalışsa, her alanda, ben işte örnek veriyorum yamaç paraşütü alanında, bir başka arkadaşımız başka alanda, Aksaray'ımızı dünya standartlarında, dünyada tanınır, bilinir ve dünya şehirlerinden bir tanesini yapmamak için elde değil yani. Bunu hep birlikte başaracağımızı düşünüyorum. Desteklerini bekliyoruz.
Aynen. Ben tekrar döneceğim size ama önce arkadaşlarla da bir onların fikirlerini almak istiyorum.
Tabii.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Mustafa Osman Kürtgül. AKHAS Kulübü'nün pilotuyum. Şu an single uçuyoruz. P3, P4 şeyim var. Biz de işte Aksaray'ımıza destek verelim, destek olalım amacıyla bu kulüpte üye olduk. Kulüple beraber uçuşlarımızı gerçekleştiriyoruz. Yani hedefimiz Abdullah abinin hedefleriyle aynı. Ekstra ekleyeceğim bir şey yok.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yahya Can Kocatürk. Ben kulübün yeni üyesiyim. İnşallah Abdullah hocamızla beraber ben de uçmayı planlıyorum. En çok istediğim şey buydu zaten. Uçmak, spor, yani paraşütle spor yapmaktı. İnşallah hayallerimi gerçekleştireceğim. Abdullah hocamızın sayesinde.
Bence sen benim için bulunmaz bir hedefsin. Yeni başlamışsın ya.
Evet.
Hani duyguların neler? Uçma fikri nasıl bir şey? Nasıl düşündün bu olayı? Daha öncesinde hayalini kurdun mu? Yani insanlar uçmayı, uçak kullanmayı, genellikle çocuklar pilot olmayı ister. Sen böyle bir hayal kurdun mu? Nereden aklına geldi?
Benim neden aklıma geldi? Ben en son yarışmamızda, yani burada yapılan, Aksaray'da yapılan yarışmamızda pilotları görerek daha çok şevke geldim. Normalde ben istemiyordum yani. Uçmak istemiyordum yani veyahut da biraz korku vardı bende. Sonra pilotları gördükçe ben de yapabilirim dedim. Belki hani istersen ben de yaparım dedim. Daha sonra istedim yani çok istedim, o yüzden inşallah.
Evet. Peki bu işe meraklı olan, yeni girecek, yeni gelecek arkadaşlar için söyleyeceğim bir şey var mı?
Eğer korkuları varsa bence yensinler. Çok güzel bir spor olduğunu biliyorum.
Ve olmalı diyorsun.
Evet, evet olmalı yani.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Can Mert Doğan.
Evet Can.
Ortalama bir yıldır dernekteyiz. Bir yıldır dernekteyiz. Çocukluğumdan beri uçma hayalim var. Yani çoğu insanın hayalidir uçmak. Bu hedefe de bir şekilde dinleyerek, tırmanarak ulaştım. Abdullah abi sayesinde eğitim açtı kendisi. P2, P3, P4, P5, T1, T2 diye eğitimler var bunların.
Evet.
Türk Hava Kurumu veriyor. Yani Abdullah abi kurs açıyor. Türk Hava Kurumu da onaylıyor. Orada işte şu an P2'm var. İnşallah Abdullah abiyle P2, P3, P4, P5 ömür boyu beraber oluruz inşallah.
Peki ilk uçuşunda neler hissettin?
İlk uçuşumda bu şey var.
Aşkı anlatırlar ya, midede kelebekler falan.
<laughs> Evet.
Heh, midede kelebekleri hissettim orada.
Yani midende kelebekler uçuştu.
Küçük bir tepeydi. Küçük bir tepeydi. İlk eğitimimizi gördüm yani Kızıltepe. Kızıltepe'de ilk uçtuğumda, ilk sortide muazzam bir zevk aldım yani. Orada yani asıl şey yani tabiri caiz zehir gibi girdi bana.
Hmm,
Girdi orada. Orada girince bu benim hayatımda olmalı dedim artık yani.
evet.
Ondan sonra işte uçmaya başladık. İşte Abdullah abi sürekli hava iyi oldukça sürekli şey yapıyor. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde devam ediyor.
Başarılar diliyorum. Size tekrar döneyim. Galiba güzel bir duygu.
Kesinlikle herkesin tatması gereken bir duygu.
Evet.
Herkes bir gün uçmalı diyorum. Uçmayan kalmasın. Biz de buna seve seve aracı olmaya gönüllüyüz. Aksaray'da bu işi yapmak isteyen, bu işleri başlamak isteyen bütün arkadaşlarımız bize başvursunlar, gelsinler. Biz seve seve yardımcı olalım. Aksaray'da bu sporu en üst noktaya taşıyalım.
Tamam. Adres biliyor muyuz?
Adres biliyoruz. Kılıçarslan Mahallesi.
Hemen bakayım adresimize.
Bu arada şeyi Facebook adreslerimizi verelim biz.
AKHAS, Aksaray Hava Sporları AKHAS diye girdiklerinde Facebook adresimizi görürler zaten. Instagram adresi de yine AKHAS Kulübü diye. Aksaray, yani Google'dan bile Aksaray Hava Sporları ya da işte Aksaray Yamaç Paraşütü diye girdiklerinde ya mutlaka bizim kulübümüz, ben bir şekilde çıkıyoruz zaten.
Anladım.
Bize ulaşsınlar. Biz eğitim açtığımızda istekli, gönüllü arkadaşlarımızı gelsinler, eğitelim. Dünyada en iyi sporlardan bir tanesiyle tanıştırmış, buluşturmuş olalım.
Tamam.